Yeşilyurt Belediyesi'nin kültürel hizmetleri kapsamında organizasyonunu yaptığı Başbakanlık Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu ile İnönü Üniversitesi'nin destekleriyle yirmi yirmi bir Kasım iki bin on beş tarihleri arasında düzenlenecek olan Diriliş Dünya Görüşü ve Sezai Karakoç Sempozyumu'nun basın bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Yeşilyurt Belediye Başkan Yardımcısı Haydar Şahin, sekiz aya yakın süren hazırlıkların tamamlandığını söyledi.
yirmi yirmi bir Kasım iki bin on beş tarihlerinde Mütefekkir Şair Sezai Karakoç Sempozyumu düzenleyeceğiz. yirmi Kasım iki bin on beş Cuma günü saat dokuz otuzda Kongre Kültür Merkezi'nde bütün Yeşilyurtlu kardeşlerimizi, Malatyalı kardeşlerimizi, Sezai Karakoç seven bütün arkadaşlarımızı inşallah dokuz otuzda Kongre Kültür Merkezi'nde bekliyoruz. Ülkemizin geldiği konum itibariyle artık belediyecilik sadece yol yapmak, kaldırım yapmak, kanalizasyonla uğraşmak değildir. Bunlar elbette ki bizim belediye, belediye olarak bizim asli görevlerimiz arasında bulunuyor. Tabii, e, yaklaşık yedi sekiz aylık bir çalışma sonucu oluşan bir, e, çalış-, çalışma sonucu oluşan bir ürün olduğunu hemen belirteyim. otuz beşin, otuz beşe yakın, e, akademisyen, düşünce adamı, ilim adamı bu, e, alanda gelip tezlerini savunacaklar.
Sempozyum Düzenleme Kurulu Başkanı Doçent Doktor İlhan Erdem ise sempozyum hakkında bilgiler verdi.
Mart ayında Hacı Uğur Polat Bey ile bir görüşmemiz esnasında Sezai Karakoç'u çok önemsediğini, bununla ilgili bir sempozyum düzenlenmesini bizlerden isteyince bizler de seve seve kabul ettik. Çünkü Sezai Karakoç Türkiye için, dünya için, bizler için önemli bir şahsiyet. Ülkemizin önemli aydınlarından birisidir. Ve sonucunda Sezai Karakoç'un edebiyatçı kişiliğiyle ilgili pek çok çalışma yapıldığını gördük. Edebiyatçılığı, şairliğiyle ilgili sempozyumlar yapıldı, toplantılar yapıldı, kitaplar yapıldı. Ama Sezai Karakoç'un fikir dünyasıyla bir düşünür olarak, bir filozof olarak Sezai Karakoç'la ilgili bir bu kapsamda bir sempozyum yapılmadığını gördük ve biz Sezai Karakoç'u bu fikri yapısıyla, düşünür yapısıyla diriliş başlığıyla ilgili bir sempozyum yapmayı uygun gördük.
Sempozyumun ilk gün oturumlarının Kongre ve Kültür Merkezi'nde, ikinci gün oturumlarının Ramada Otel'de yapılacağını sözlerine ekleyen Doçent Doktor Erdem, yedi sekiz aydır ön hazırlıkları yapılan sempozyumun düzenlenmesinde en büyük desteği veren Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat'a teşekkür etti.
Bu yüzden Başkanımız Hacı Uğur Polat'a vesile olduğu için özellikle teşekkür ediyoruz. Tabii e, sosyal bir belediyecilik anlayışıyla Yeşilyurt Belediyesi bu işin altına el attı.